Kuzey Kıbrıs Türk Şubesi'nden Kıbrıs Türk halkının sizlere sevgi, saygı ve hürmetlerini getirdim. Bolu'da Kıbrıs Gazisi Ahmet Şerafettin Yamaner'in girişimleriyle bir gazi olarak, bir düşünür olarak çeşitli yayınlarıyla Kıbrıs davasına bir bakıma kendisine adamış bir kişi olarak onun öncülüğünde ve Sayın Belediye Başkanı'nın destekleriyle, belediye meclisinin onayıyla hem caddelere Rauf Denktaş ismini vermesi hem aynı zamanda az sonra açacağımız bu güzel anıtın Rauf Raif Denktaş isminin burada da yaşayabilmesi ve onun şahsında Kıbrıs Türk halkının haklı mücadelesinin güzelim Bolu'muzda gençlerimizle, yeni nesillerle ve bundan sonraki nesillerle de ilelebet burada bu anıtta bütün bu mücadelenin gösterilecek olması bizim için çok anlamlı ve değerli. Dolayısıyla bugünü bize yaşatanlara bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.